Amerikan Kültürü ve Edebiyatı Bölümü 1982 yılında kuruldu. Türkiye'de Amerikan Etütleri alanında eğitim veren ilk bölümdür. Alanında en güçlü öğretim elemanı kadrosu ve öğrenim programına sahiptir. Lisans eğitiminin yanı sıra lisansüstü yüksek lisans ve doktora eğitimi de vermektedir. Bölüm Başkanı Doçent Doktor Bilge Mutlay Çetintaş.
Merhaba, ben Amerikan Kültürü ve Edebiyatı Bölüm Başkanı Doçent Doktor Bilge Mutlay Çetintaş. Sizlere bölümümüzdeki öğretim elemanları arkadaşlarım adına hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Keşke yüz yüze tanışabilseydik ama eminim o günler de gelecektir. Öncelikle ülkemizin alanında en iyi bölümle yerleştiğiniz için kendinizi kutlamanız gerek. Peki buranın neden Türkiye'nin, hatta birçok Avrupa ülkesinin en iyi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümü olduğunu biliyor musunuz? En yüksek puan değil. Tercih sıralaması bir bölümün en iyi olduğunun belirtici göstergesi değildir. Fiziksel koşullar mı bizi en iyi yapıyor? Güzel sınıflar? Hayır, bunların hiçbirisi değil. Çünkü hazır olun, geldiğinizde bazı sınıflar çok kalabalık olacak, oturacak yer bulmakta zorlanacaksınız. Ayrıca kışın BTP çok da soğuk olabilir. Paltolar ve eldivenlerle az ders yapmadık. Bazen sınıflarımızdaki projeksiyonlar veya bilgisayar bağlantıları da çalışmayabilir. Peki bizim en iyi ne yapıyor? Amerikan Kültürü ve Edebiyatı alanında en eski ve en köklü programa sahip olan bir bölümümüz var. Bu sene 38. yılımızı kutluyoruz. Sizler doğmadan bu işe başladık, devam ediyoruz. Burada 38 yıldır bu konuda çalışıyoruz, dersler veriyoruz. Mezun olmuş veya halen okuyan öğrencilerimizle bağları güçlü bir aileyiz. Sizler de onun bir parçası olacaksınız. Hepsi kendi alanında uzmanlaşmış öğretim kadromuz var. Hocalarımız verdikleri dersleri sürekli yeniler, sizleri çalışmalarınız konusunda yönlendirir ve işlerini çok severek yapar. Bu bölümü kazandığınızda size Amerika'nın kültürü ve edebiyatı mı varmış diye soran oldu mu? Olmadıysa bile bu soruya hazır olun. Bunun yanıtını alacağınız derslerle çok kolay vereceksiniz ama aslında sizler edebiyat ve kültür metinlerini değerlendirmeyi öğreneceğiniz bir bölümdesiniz. Edebiyat ve kültür alanında eğitim alıyorsunuz, örneklemeleri ise Amerikan metinlerinden. 4 yılda edineceğiniz bilgi birikimiyle kendi ülkemiz başta olmak üzere diğer kültürleri ve edebiyatları da değerlendirme becerisi kazanacaksınız.
Amerikan başkanları görevi devraldıklarında bir görev kabul konuşması, yani inauguration speech yaparlar. 35. Amerika Başkanı John F. Kennedy 1960'ta seçilip görevi devraldığında yaptığı konuşmanın belki de en vurucu cümlesi şudur. My fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Yani tamam, bizim sizin için yapacaklarımız var da sizler ne yapacaksınız? Sizlerin katkısı ne olacak? Bu bölümde okuyan, düşünen, sorgulayan, katılımcı öğrenciler bekliyoruz. Bizim öğrencilerimiz her yıl tamamen kendi gayretleriyle İngilizce bir oyun sahneye koyan, set hazırlayan, gazete dergi çıkaran, gerektiğinde kendi evlerinde yaptıkları kekleri okula gelip satarak yapacakları etkinlikler için para toplayan öğrenciler oldular. Tabii bunlar şimdi geçmişte kalan güzel anılar ama sizler de bölüme geldiğinizde onların izinden gideceksiniz. Yeni fikirlere her zaman açık olduk, bizimle de hemen her konuda konuşabilirsiniz. Ülkemiz zor bir dönemden geçiyor, dünya zor bir dönemden geçiyor. Yalnız pandemi değil, ekonomik zorluklar da bizi bekliyor. Umarım bu dönem kısa sürede biter ve yüz yüze tanışabiliriz. Bütün bu koşullarda bizi ayakta tutan işimize devam etmek, okumak, öğrenmek ve sorgulamak. Unutmayın, anısına saygı duyduğumuz önderimizin dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Yakın zamanda görüşebilmek dileğiyle esen kalın.
Profesör Doktor Meldan Tanrısal.
Sevgili öğrenciler, Amerikan Kültürü Edebiyatı bölümüne hoş geldiniz. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birine, en iyi bölümlerinden birine gelmiş bulunuyorsunuz. Bu şansınızı lütfen iyi değerlendirin. Bir grubunuzla zaten beraber olacağım. Danışmanınız olarak, mitoloji hocanız olarak 4 yıl boyunca arada beraber olacağız. 4. sınıfta kesinlikle zorunlu derslerde beraber olacağız. Çok şanslı bir grupsunuz. Maalesef bir anlamda da şanssızsınız çünkü böyle bir devrede okuyorsunuz. Ama umarım ikinci dönem değişir durum ve üniversitede hep beraber oluruz. Bu arada sizden beklentilerimiz çok. Bizden öğreneceğiniz çok ama sizler de Atatürk'ün çizdiği yolda çalışkan, doğru, dürüst, iyi öğrenciler olmanızı bekliyoruz.
Dilinizi, İngilizceyi biz öğretmeyeceğiz ama sizin öğrenmiş olduğunuzu, bildiğinizi varsayıyoruz ve geliştirmenizi bekliyoruz. 4 yıl boyunca da bunun için hep beraber çaba göstereceğiz. Çok değişik dersler okuyacaksınız, çok güncel kitaplar okuyacaksınız, güncel meseleler tartışacaksınız. Onun için mutlu olmanızı diliyorum. Hepinize başarılar. Öğrenci olmanızı, iyi öğrenciler olmanızı, ciddi öğrenciler olmanızı biliyorsunuz zaman tek geri alınamayacak şeydir. Zamanınızı iyi değerlendirmenizi istiyorum. Hepinize başarılar, bol şanslar diliyorum. Sevgiler, görüşmek üzere.
Profesör Doktor Ufuk Özdağ.
Merhaba sevgili öğrenciler, ben Ufuk Özdağ. AKE ailemize hoş geldiniz. 4 yıl boyunca ben ve değerli meslektaşlarım akademik tutkunuzu keşfetmenize, hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacağız. Sizlere sağlıklı, keyifli bir öğrencilik hayatı ve üstün başarılar diliyorum.
Profesör Doktor Tanfer Emin Tunç.
Hi, I'm Tanfer Hoca. Welcome to the department. It's a shame that I can't meet you in person, but I wish you the best of luck here. Study hard, do well, and hopefully one day in the very near future we'll get to meet each other in class. I'll be teaching you a number of courses over the course of your 4 years. So stay home, stay well, and see you soon. Goodbye.
Doktor Öğretim Üyesi Ayça Germen.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepinize Büyük AKE ailesine hoş geldiniz demek istiyorum. Geçirdiğimiz bu sıra dışı günlerde çok zor bir dönemeci büyük bir başarıyla geçip Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde alanında en yetkin bölümü kazandınız. Bundan dolayı, başarınızdan dolayı her birinizi tek tek tebrik ediyorum. Bu bölümde insana, yaşama, topluma dair öğrendiklerinizin sizi değiştirdiğini, dönüştürdüğünü göreceksiniz. Hepinize bu çok anlamlı yolculukta başarılar diliyorum. Hoş geldiniz.
Doktor Öğretim Üyesi Cem Kılıçarslan.
Merhabalar arkadaşlar, ben doktor öğretim üyesi Cem Kılıçarslan. Bölümümüze öncelikle hoş geldiniz. Bu bölümde ben genelde çeviri ve tarih dersleri veriyorum. Amerikan tarihi dersleri. Bu dersler kapsamında zaten Birden fazla kez herhalde bir araya geleceğiz. Bunun dışında bölümümüzün çeşitli değişim programlarını yönetiyorum. Kısaca o konularda bilgi vermek isterim. Biliyorsunuz Avrupa ülkeleriyle yapılan ve daha yaygın bilinen Erasmus programına benzer biçimde Türkiye içinde de değişim programları var. Bunların en önemlisi zaten Farabi programı. Farabi programı Türk üniversiteleri arasında bir değişim programı. Teoride başka bir üniversitedeki bölümümüze denk bir programa katılıp bir dönem ya da iki dönem anlaşma çerçevesinde belirleniyor. Orada eğitim alıp orada aldığınız dersleri gelip buradaki transkriptinize işletebiliyorsunuz. Bu konuda bazı ufak tefek sorunlar var. Bunlardan birincisi Türkiye'de çok fazla Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümü olmaması. Birkaç yerde var. Devlet üniversiteleriyle anlaşma yapıyoruz daha çok. İkinci sorun ise bu var olan AKE bölümlerinin programlarının birbirine tam denk olmaması. Örneğin bizde zorunlu olarak almanız gereken bazı derslerin diğer dengimiz programlarda yer almaması. Örneğin tarih dersi bazı programlarda yer almıyor. Bu da öyle bir kuruma gittiğinizde burada almış olmanız gereken bazı dersleri alamamanız anlamına geliyor. Bu her zaman çok büyük bir sorun olmadı. Ama geri dönünce burada bir alttaki sınıftan alamadığınız dersleri almanız gerekebilir. Bu nedenle bölümümüz öğrencileri daha çok başka bölümlere gitmeyi çok tercih etmediler. Bu konuda daha ayrıntılı bilgiye başvuru koşulları ve hangi bölümlerle değişim yapılabileceğini üniversitemiz Farabi Ofisi web sayfasından öğrenebilirsiniz. Farabi Hacettepe Edu.tr adresinden. Eğer gerekli bilgiyi aldıktan sonra başvuru koşullarını tutturuyorsanız gerekli formları doldurup gelip benimle şahsen görüşmeniz gerekiyor. Bundan sonrasını bireysel olarak görüşme halinde halledeceğiz. Benzeri biçimde Mevlana programımız var. Mevlana programı Türkiye tarafından yönetilen bir uluslararası değişim programı. Başka ülkelere gitmenizi imkan sağlıyor. Farabi'deki benzeri bazı sorunlar burada da mevcut. Birincisi her yerde çok denk bir programımızın olmaması. Gittiğiniz yerlerde aldığınız dersler her zaman bizimkiyle örtüşen dersler olmuyor. Bazen seçmeli ağırlıklı almak durumunda kalıyorsunuz. İkincisi ise zaten içinde bulunduğumuz sıra dışı durum nedeniyle, sağlık sorunları nedeniyle değişim programlarının genelde durdurulmuş olması. Yani karşıdaki kurumlar öğrenci kabul etmiyor olması. Fakat bunların da geçici olacağını varsayıyoruz. Mevlana Hacettepe Edu.tr adresindeki Mevlana ofisinden gerekli başvuru koşulları ve üniversitemizin protokolü olan, yani anlaşması olan kurumlar ve bölümümüzün anlaşması olan bölümlerin listesini görüp aralarından seçim yapabilirsiniz. Burada göreceğiniz çok sayıda belki bölüm var ama öğrencilerimiz için en uygun olanları ve tercih edilenleri genelde Güney Kore, Hankuk Yabancı Diller Üniversitesi var. Ukrayna ve Makedonya'da bize denk yakın bölümler var. Buraları en yakın programlar olarak kabul görüyor. Bunlar arasından istediğinizi, tabii başka kurumlar var, aralarından istediğinizi seçebilirsiniz. Yine gerekli evrakları doldurup benimle bağlantıya geçmeniz gerekiyor. Ümit ediyoruz bu programlar önümüzdeki yıl itibariyle tekrar açılacaklardır. Böylece tekrar bizler de yazışmalar yapıp öğrencilerimizi buralara yönlendirebileceğiz. Bu programlar dışında bölümümüzde çeşitli video, sinema, tiyatro etkinlikleri vardır. Bunlarda da yönetici olarak görev alıyorum. Fiziksel olarak aramıza katıldığınızda bu konuda daha ayrıntılı konuşacağımızı varsayarak o konularda şimdilik çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yoğun bir program olan bir bölümümüz. Bir an önce bu yoğun programın gerektirdiği çalışma alışkanlıklarını edinmenizi diliyorum. Çünkü başarının birinci sırrı bu çalışma alışkanlığını edinip sürdürebilmekte. Bundan gerisi ise ancak bölümde yüz yüze geldiğimizde konuşacağımız konular. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize başarılar diliyorum.
Doktor Öğretim Üyesi Özge Özbek Akıman.
Sevgili öğrenciler, bölümümüze hoş geldiniz. Ben doktor öğretim üyesi Özge Özbek Akıman. Önümüzdeki dönemlerde, bu dönem olmasa da önümüzdeki dönemlerde sık sık birbirimizi göreceğiz. Bölümün Erasmus koordinatörüyüm. Şimdi size Erasmus'la ilgili bazı bilgiler vereceğim. Erasmus'tan öğrencilerimiz en çok iki şekilde yararlanıyorlar. Bir tanesi hepinizin de daha çok bildiği gibi en popüler olan eğitim hareketliliği. Avrupa'da anlaşmalı olduğunuz üniversitelerde bir döneminizi geçiriyorsunuz ve dönüşünüzde derslerinizi burada sayıyoruz. Bu ilki. İkincisi de staj hareketliliği. Burada da en az 8 hafta İngilizceyi etkin olarak kullanabileceğiniz bir kurumda staj yapıyorsunuz ve bu da sizin CV'nizde güzel, parlak bir özellik olarak bulunuyor. Farklı bir kültürü tanımak, İngilizcenizi ilerletmek ve hatta ikinci yabancı dilinizi ilerletmek için bunlar çok değerli deneyimler. Bölümümüzün Belçika'da Gent, Fransa'da Paris 8, Polonya'da Varşova, İtalya'da ise Roma ve Salerno üniversiteleriyle anlaşmaları bulunuyor. Erasmus değişiminden yararlanabilmek için en az 2,20 genel akademik ortalamaya ihtiyaç var. Ancak bölümümüzde başvuru sayısı çok olduğu için yüksek skorlar tabii ki avantaj sağlıyor. <clears throat> Değişim öğrencisi olarak yerleştirilebilmek için başvurunuzda değerlendirme şu şekilde oluyor. %50 genel akademik ortalama, %50 Yabancı Diller Yüksekokulu'nun açtığı sınavdan aldığınız puanın %50'si.
Seçim süreci Avrupa Üniversitelerine yerleştirmeden bir yıl öncesinden başlıyor. Her yeni başvuru karşı kurumda geçirilecek dönemi belirterek açılıyor. Yani şu anda yapılacak başvuru 2021-22 güz dönemi için olacaktır. Tabii hepinizin bildiği üzere küresel salgın eğitimi çok olumsuz derecede etkiledi. Erasmus gibi değişim programları da seçim rutinlerini buna göre değiştirmek zorunda kalacaktır. Örneğin 2020-2021 güz dönemini karşı kurumda geçirecek öğrencilerimizin hepsi haklarını bir sonraki döneme devrettiler. Bundan sonraki yerleştirmeler için biz koordinatörler de Avrupa Birliği Ofisi'nden gelecek bilgilendirmeleri bekliyor olacağız. Bölüm koordinatörleri olarak gelen tüm duyuruları mail grubundan paylaşıyorum. Ancak siz de www.abofisi.hacettepe.edu.tr'den yapılan duyuruları ve uyarıları takip edebilirsiniz. Bölüm ilkesi olarak en erken ikinci sınıfta başvuru yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bu hem akademik başarınız için hem de kültürel etkileşiminiz için daha olumlu oluyor. Erasmus'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize başarılı ve keyifli bir üniversite hayatı diliyorum. Görüşmek üzere.
Doktor Öğretim Üyesi Ceylan Özcan,
Merhaba arkadaşlar, ben doktor öğretim üyesi Ceylan Özcan. Bölüme hoş geldiniz. Biraz talihsiz bir zaman ama bunun üstesinden hep birlikte geleceğiz. Öğretim ve eğitim hayatınızda başarılar diliyorum.
Doktor Öğretim Üyesi Merve Özman,
Merhaba, ben doktor öğretim üyesi Merve Özman. Hepiniz Hacettepe AKE'ye hoş geldiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Derslerde görüşmek üzere.
Araşgör Doktor Gülşen Aslan Uslu,
Sevgili birinci sınıflarımız, hoş geldiniz bölümümüze. Fiziki olarak tamamen gelememiş olsanız da bu yılda yine de hepinize büyük bir hoş geldin demek istiyorum. Başarılı bir 4 yıl diliyorum ve umarım bölümde faydalı çalışmalar yaparsınız. Bu yıl birinci sınıflarda mitoloji ve kompozisyon derslerini birlikte yürüteceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.
Araşgör Bülent Ayyıldız,
Merhaba arkadaşlar, ben araştırma görevlisi Bülent Ayyıldız. Bir kısmınızın da danışmanıyım. Bu sene aramıza geldiğiniz için mutluluk duyuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Gerek ders bağlamında, gerek edebiyat bağlamında, gerekse danışmanlık bağlamında size yardımcı olmaktan mutluluk duyacağım. Teşekkürler.
Araşgör Ezgi İlimen. Ben araştırma görevlisi Ezgi İlimen. 2020-2021 eğitim öğretim yılında sizlere hoş geldiniz diyorum. Sağlıklı, başarılı, verimli bir dönem geçirmemiz dileğiyle. Araşgör Duygu Beste Başar Özcan.
Merhabalar, ben araştırma görevlisi Duygu Beste Başar. Bölümümüze hoş geldiniz. Umarım en kısa zamanda bölümde yüz yüze tanışma fırsatımız olur. Aynı zamanda bölümde yan dal ve çift anadal koordinatörüyüm. Birinci sınıfı bitirdikten sonra başka bölümlerde yan dal veya çift anadal yapmak isterseniz benimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bölümde tiyatro etkinlikleri yapıyoruz beraber. Geçtiğimiz sene maalesef yapamadık ama umarım sizler de döndükten sonra hep beraber yeni bir proje yapabiliriz. Hepinize başarılar tekrar.
Araşgör Fatma Eren.
Merhaba arkadaşlar, ben araştırma görevlisi Fatma Eren. Bölümümüze hoş geldiniz. Hepinize keyifli ve verimli geçireceğiniz bir 4 yıl diliyorum.
Bölüm Sekreteri Sümeyra Gökbayrak.
Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünü yeni kazanan öğrencilerimiz hoş geldiniz. Ben bölüm sekreteri Sümeyra. Yazışma süreçlerinizde ben size yardımcı olacağım. Dilekçelerinizi bana vereceksiniz. Danışman hocalarınızla bu süreçte koordinasyon içerisinde olacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Tebrikler.
Bölüm Görevlisi Gülnaz Büyükkaya. Bu bölümde ne öğrenilir? Dile, edebiyata, sanata ve kültüre ilişkin temel kuramlar. Amerikan edebiyat ve kültür tarihinin dönem ve akımları. Amerika'nın çok kültürlü toplum yapısı. Edebiyat tarihinin belli başlı yazar akım ve eserleri. Temel edebiyat türlerinin belirleyici özellikleri, alt türleri ve belli başlı yazarları. Amerika'ya özgü edebi, sanatsal, tarihsel, felsefi, dinsel, toplumsal ve politik gelenekler. Amerikan kültürü ve edebiyatından yola çıkarak farklı edebiyat ve kültür ürünlerine eleştirel bakabilme becerisi. Bölüm derslerimiz. 1. sınıf dersleri. Güz dönemi zorunlu dersler. 101 mitoloji, 103 edebiyata giriş 1, 105 Amerikan kültür kavramları 1, 107 kompozisyon, 171 Batı uygarlığının temelleri 1, TKD 103 Türk Dili 1. Bahar dönemi zorunlu dersler. 104 Edebiyata giriş 2, 106 Amerikan kültür kavramları 2, 108 Araştırma teknikleri, 172 Batı uygarlığının temelleri 2, BEP 650 Temel Bilgi ve İletişim Teknolojileri Kullanımı, TKD 104 Türk Dili 2. Açılabilecek seçmeli dersleri görmektesiniz.
İkinci sınıf dersleri. Güz dönemi zorunlu dersler. 201 Edebiyat Tarihi 1, 203 Amerikan Tarihi 1, 205 Amerikan Öyküsü, AİT 203 Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi 1. Bahar dönemi zorunlu dersler. 202 Edebiyat Tarihi 2, 204 Amerikan Tarihi 2, 208 Amerikan Romanı, AİT 204 Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi 2. Açılabilecek seçmeli dersleri görmektesiniz. 3. sınıf dersleri. Güz dönemi zorunlu dersler. 301 Amerikan Edebiyat Tarihi 3, 303 Amerikan Tarihi 3, 305 Edebiyat Kuramları ve Eleştiri 1. Bahar dönemi zorunlu dersler. 302 Amerikan Şiiri, 306 Edebiyat Kuramları ve Eleştiri 2, 308 Amerikan Tiyatrosu. Açılabilecek seçmeli dersleri görmektesiniz. 4. sınıf dersleri. Güz dönemi zorunlu dersler. AKE 401 Kültür Çalışmaları 1, AKE 403 Amerikan Kültüründe Çeşitlilik, Bahar dönemi zorunlu dersler. AKE 402 Kültür Çalışmaları 2, AKE 404 Kültürel Çeşitlilik Metinleri. Açılabilecek seçmeli dersleri görmektesiniz. 4 yıl sonunda öğrencilerimiz hangi becerileri kazanır? Edebiyat, sinema, sanat, tarih ve siyaset metinlerini okumak, incelemek ve değerlendirmek için gerekli yöntem ve terimleri öğrenir ve uygular. Kültürel çeşitliliği disiplinler arası bir anlayışla inceler ve yorumlar. Kültür yapıtlarını toplumsal, kültürel ve tarihsel bağlamlarını gözeterek inceler ve yorumlar. Metinleri eleştirel bir bakış açısıyla okur, inceler ve yorumlar. Dile, edebiyata, sanata ve kültüre ilişkin kuramları eğitim, öğretim, araştırma ve topluma hizmet alanlarında kullanır, çözümler ve uygular. Alanındaki kuram ve akımları yorumlayıp değerlendirir ve diğer ilgili disiplinlerle bağlantılar kurup karşılaştırmalar yapar. Alanındaki güncel bilgileri ve gelişmeleri yerli ve yabancı kaynaklardan takip eder. Sosyal, kültürel hakların evrenselliğini destekler, sosyal adalet bilinci kazanır, tarihi, kültürel ve doğal mirasa sahip çıkar. Neyi amaçlıyoruz? İnsana, topluma ve etik değerlere duyarlı, kendisine ve çevresine saygılı, kendini sürekli geliştirmeyi hedefleyen, bilimsel düşünme biçimini benimseyen, İngilizceyi ve ana dilini etkili olarak kullanan, çağdaş eleştiri yöntemlerinin gereklerini yerine getiren, farklı düşünce ve kültürlere açık, yaratıcı ve eleştirel düşünebilen edebiyat ve kültür eleştirmenleri yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Bölümümüz her yıl söyleşi, konferans, sempozyum ve sergiler düzenlemektedir. Öğrencilerimizin her yıl bir İngilizce oyun sahnelemesi gelenek haline gelmiştir. Film denemeleri ve fotoğraf çalışmalarımız bulunmaktadır. İletişim için Doktor Öğretim Üyesi Cem Kılıçarslan'a ulaşabilirsiniz.
Bölüm müzik gruplarımız konserler vermektedir. İş olanakları: üniversitelerde öğretim elemanı, ilk ve orta öğretimde öğretmen, özel ve kamu kurumlarında çalışma, medya kuruluşlarında çalışma, halkla ilişkiler ve müşteri temsilcisi, çevirmen, turizm rehberi. Kariyer günleri etkinlikleri öğrencileri meslek seçimi konusunda eğitmeyi hedefler. İletişim için Doktor Öğretim Üyesi Cem Kılıçarslan'a ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz. İletişim bilgileri bölüm telefonumuz 0312 297 85 00'dır. Bunun dışında bölüm web sayfamızı da ziyaret edebilirsiniz. Bölüm web sayfamız dışında mail grubumuz AKE Student bulunmaktadır. Ayrıca bölüm sosyal medya hesaplarımızı da ziyaret edebilirsiniz.